iki bin yirmi iki emekli promosyonu veren bankalar hangileri, en yüksek ne kadar? Bankalardan dokuz bin T L'ye yaklaşan emekli promosyon ödemesi. Emekli promosyon ücretleri dokuz bine yaklaştı. Temmuz zammı ardından artan emekli maaşı sonrası bankaların promosyon ödemeleri yarışıyor. Milyonlarca emekli araştırmalara başladı. Hangi banka ne kadar emekli promosyonu veriyor, en yüksek emekli promosyonu ne kadar soruları yanıt arıyor. iki bin yirmi iki emekli promosyonu veren bankalar ile Denizbank, Akbank, Yapı Kredi, T E B, Garanti B B V A, Akbank, I N G, Ziraat Bankası, Vakıfbank ve İş Bankası kampanyaları araştırılıyor. İşte ücretler. Emekli promosyonu veren bankalar iki bin yirmi iki listesi kampanyalar kapsamında ödemelerin dokuz bine yaklaştığını emekliler ile paylaştı. En yüksek emekli promosyonu ne kadar, hangi banka veriyor soruları için gözler Denizbank, Akbank, Yapı Kredi, T E B, Garanti B B V A, Akbank, I N G, Ziraat Bankası, Vakıfbank ve İş Bankası üzerinde. Peki, hangi banka ne kadar emekli promosyonu veriyor? Emekli promosyonu veren bankalar iki bin yirmi iki. Emekli promosyon veren bankalar binlerce kişinin dikkatini çekmeye devam ediyor. İş Bankası, Akbank, Garanti, I N G, Finansbank, T E B, Ziraat Bankası diğer tüm bankalar müşterilerine bankalarına maaşlarını taşıması haline çok ciddi promosyon imkanı sunuyor.